Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın göreve gelmesiyle iki bin on dokuz yılında hayata geçirilen Engelleri Aşıyoruz kampanyası kapsamında iki bin yirmi iki yılında toplamda yetmiş altı adet tekerlekli sandalye ihtiyaç sahipleriyle buluşturuldu. Bu kapsamda yirmi iki ihtiyaç sahibi engelli birey daha üç adet akülü araba, on sekiz adet tekerlekli sandalye ve bir adet tekerlekli rolatör teslim edildi. Bolu Belediyesi fuaye alanında gerçekleşen törene Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir ve Kültür Sosyal İşler Müdürü Güler Mert ile engelli bireyler ve yakınları katıldı. Törende konuşan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, vatandaşların hayatını kolaylaştırmaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Engelli vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırabilme adına e, bu tekerlekli sandalyeleri sizinle paylaşıyoruz. Ve zaten e, bugüne kadar belki bazen gecikme olmuştur ama şu ana kadar bize müracaat eden hiçbir engelli vatandaşımızı geri çevirmedik. E, mümkün olduğu kadar e, ulaşmaya çalıştık. Herhalde yüzlerce e, sandalye dağıtımı yapıldı diyebilirim e, memnuniyetle. Tabii bir e, üç Aralık günü de e, ben kendim de böyle bir sandalyeye binerek Bolu'da e, bir buçuk saat kadar engelli kardeşlerimizle dolaştım. Yani bunu e, biz tabii şu an engelimiz yok ama yarın kimse engelli olmayacak diye de bir şey yok. Yani on beş dakika sonra herhangi birimize bir felç inebilir, bir kaza yapabiliriz. Ee, biz de e, bu tekerlekli sandalyeye muhtaç hale gelebiliriz. Bunlar hayatın doğasında var.
Engelli bireylere araçları teslim edildi.